Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri, geçtiğimiz haftayı ve önümüzdeki haftayı konuşacağız. Aynı zamanda da bugün pazar günü hacimler düşük, piyasada birazcık durgun. Bunu fırsat bilerek piyasa hakkında öngörüde bulunmaya, birazcık konuşmaya çalışacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Güncel videolar için abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Her akşam saat 8'de ve bazı günlerde altcoin'lere özel videolarla öğle saatlerinde sizlerle oluyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz videoya. Kazançlarınız bol olsun diliyorum. Şimdi ilk olarak Bitcoin tarafında konuşmadan önce Bitcoin'in 24 saatlik işlem hacmini konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda bu sayı 13 milyar dolara kadar gerilemiş durumda. Bu rezalet bir rakam. Yani bu oldukça düşük. Piyasada pek çok oyuncunun aslında Bitcoin alıp satmadığını, buna hem küçük yatırımcılar dahil hem kurumsal şirketler dahil Bitcoin'le uğraşmadığını aslında bakarsanız altcoin'lerle de uğraşmadığını gösteriyor buradaki tablo. 24 saatlik bu işlem hacminin artması piyasada kısa vade işlem fırsatları oluşturacaktır. Buradaki hacim artana kadar ben piyasada kısa vadeli al-sat yapmayı, günlük al-sat yapmayı tercih etmiyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Şimdi bir de şöyle de bir ilginç bir olay var arkadaşlar. Nasdaq rally'e kalktı. Buradaki cuma günü gelen sert yükseliş hareketi itibariyle Nasdaq tarafı çok güzel kapanışlar gerçekleştirdi. Hareketli ortalamaların ve 12.200 direncinin üstüne mum kapatmayı başardı. Yarın borsanın açılışı itibariyle, pazartesi günü itibariyle hareketlerin aslına bakarsanız devamının gelme potansiyelini son derece yüksek görüyorum. Buradaki hareketin temel sebebi ne olabilir diye düşündüğümüzde önümüze bir seçenek çıkıyor. Buradaki 14 Mart'ta gelecek olan, yaklaşık bir hafta sonra gelecek olan CPI verisini, yani Amerika'daki tüketici fiyat endeksi verisini, artan enflasyon verisini ya da azalıyorsa azalan enflasyon verisini 14 Mart'ta alacağız. Bu veri öncesinde bir takım oyuncular, büyük oyuncular özellikle piyasada bazı hamleler gerçekleştiriyorlar. Bu hamlelerden atıyorum 5 tanesi fake hamle oluyorsa 2-3 tanesi gerçek hareket oluyor. Birkaç tanesi de hiper manipülatif hareketler oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yükseliş dalgasının amacı bu olabilir. Yani 14'üne kadar milleti içeriye almaya çalışabilirler. Bunun için kafanızda her zaman bu tablo oluşsun. Birazcık piyasaya bu aralar sorgular bir şekilde yaklaşacağız. Veriler net bir şekilde gelmeden. Veyahut bu verinin güzel geleceğini analiz edip ona göre de alım yapmış olabilirler Amerika borsalarında. Bitcoin henüz bu hareketi fiyatlamadı arkadaşlar. Bu aslına bakarsanız güzel bir şey. Eğer pazartesi günü bu hareket olumlu devam ederse Amerika tarafında Bitcoin'den önce bir 22.800, daha sonra da 23.300 bölgelerine, yani şurada görmüş olduğunuz bandın içerisinde tekrardan bir Bitcoin yükselişi tahmin ediyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde. Bu da yaklaşık olarak %3-4 arasında bir Bitcoin yükselişi demek. Hiç fena bir rakam değil arkadaşlar. Hani trend döndürecek, trendleri yönleri yukarı çevirecek bir hareket değil tabii ki. Ama yine de kısa vadede belki bir fırsat sunar bizlere. Şu an genel önümüzdeki hafta için analizim budur arkadaşlar. Özet şeklinde söyleyeyim tekrardan. Amerika'daki gelen bu hareketin devamı gelirse bu Bitcoin'e de yansıyacak ve Bitcoin'de güzel bir yükseliş dalgasına oturacağız diye düşünüyorum. Ama ve lakin Bitcoin bu şekilde hacim kaybederken 13 milyar dolarlara inerken ortalık son derece riskli değerli arkadaşlar. Biz Bitcoin'in hacmini normalde 13-12'lerde gördüğümüzde fiyat 18'lerdeydi. Burada şu anda fiyat 22'lerde, yani aradaki bu manipülatif hareketi gösteriyor bizlere. Bitcoin kendi kendine yükselmemiş, piyasada bir manipülasyon dalgasıyla yükselmiş demek oluyor arkadaşlar. Aksi halde aynı oranda biz fiyattaki artışla aynı oranda hacimde de artış gözlemlerdik. Bu iki veri uyuşmuyor. Bunun sebebi buradaki Bitcoin'in şu gerçekleştirmiş olduğu yükseliş dalgasını özellikle ve özellikle 17'den çıkıp 21.5'a hiç mola vermeden giriş hareketi muhtemelen manipülatif bir hareketti. Bunun sonuçlarını birlikte önümüzdeki süreçlerde gözlemleyeceğiz. Panik olmaya gerek yok ama Bitcoin'de işlerin birazcık karışık olduğunu bilmekte fayda var. Pazartesi gününe yarına kadar 22.500'lerin üstüne mum kapatabilirsek arkadaşlar bu bizim için güzel bir haber olacaktır. Nasdaq'taki hareket sanırım geliyor demek olacaktır. 22.500'ü dikkatle izleyelim. Bunun üstünde bir kapanış gelirse bu gece sularında bu bizleri doğrudan 22.800 bantlarına, direnç bölgesine ve 23.300 ile 22.800 arasındaki şu bölgenin içerisine sokacaktır bizi. Bu bölgelerin kırılımlarını daha sonra konuşuruz. Ama şimdilik böyle bir analiz söz konusu. Altcoin tarafında da bir altcoin videosu gelecek. Sizlerden altcoin toplamaya devam ediyorum. Araştırıyorum onları. Muhtemelen yarın gündüz saatlerinde o video yüklenecek. Bildirimleri açık tutun o sebeple. Burada arkadaşlar dominans endeks tablosuna bakarsanız evet bir ikili tepe formasyonu gözüküyor burada. Farkındaysanız şu şekilde. Bu arada Bitcoin'de bir şey söylemeyi unuttum. Söylemeden geçmeyelim. Bitcoin tarafında arkadaşlar MACD indikatörü de 4 saatlikte pozitife dönmüş durumda. Bir alış sinyali vermiş durumda. Haberiniz olsun. Atlamayalım o noktayı. Şimdi dominans endeksinde arkadaşlar bu ikili tepeden söz ediyoruz. Bu iki tepenin kırılması gerekiyor. Öyle veya böyle herhangi bir haberle haber olur. Piyasada yükseliş dalgası olur. Kendi kendine kırar. Bir şekilde 43.11'in aşağısına inmesi gerekiyor ki buradaki trende yürüsün. Şu yükselen trendin destek konumuna bölgesine yani 41.30'lara kadar 42'lere kadar şu şekilde bir düşüş dalgasına sebep olsun ki altcoin'de biz para girdiğini görelim. Bu tablo benim en görmeyi istediğim tablo. Bunun dışında 44.31 yukarı kırılırsa buradaki tüm formasyon iptal olur arkadaşlar. İkili tepeyi bozmuş olur. Ve burada bir aslında ikili dibe gitmiş olur. Yükselen ikili dibe. Bunu bazı arkadaşlar gözden kaçırıyorlar. İkili dip illa şu şekilde olmak zorunda değil arkadaşlar. Burada bazı hareketlerde şu tarz ikili dipler de görüyoruz biz bakın.
Özellikle yükseliş dalgalarında. Bu sebeple bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. 44.31'in üstüne kırmamamız gerekiyor fiyatı arkadaşlar. Onun dışında altcoin'lerde genel olarak ben olumlu bir tablo görüyorum. Yeni altcoin alımları gerçekleştireceğim. Özellikle orta vade için yaza kadarki süreçte satmayı planlıyorum bu yeni alacağım altcoin'leri. Yarın onları da paylaşacağım sizlerle. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum ama birazcık zamana, birazcık sabra ve birazcık da strateji ve bilgiye ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Verilere yani. Bugünleri de göreceğiz. Şimdi rastgele açtım bu arada buradaki altcoin'leri. Bu altcoin'lerin hepsini birlikte göz atacağız. Özellikle ve özellikle son zamanlarda momentumu, hype üstünde tutan altcoin'lerden ben tercih kullanmak istiyorum. Çünkü bir tık daha kısa vadeli bir alım satım gerçekleştireceğim altcoin çerçevesinde yaza kadarlık bir süreç. Bu sebeple burada Aptos'tur, Matic'tir. Son zamanların gözlerine birazcık yönelmek istiyorum. Özellikle Matic'te bir fırsat olabilir. Bunların hepsini öncelikle güzel bir analiz edelim. Daha sonrasında konuşalım üstüne. Ve ona göre ben sizlere alım yaptığım zaman yine bildireceğim. Bildirimleri açık tutun. Durumlar bu şekildedir arkadaşlar. Görüşleriniz, yorumlarınız, sorularınız için her zaman yorumları kullanabilirsiniz. Onun dışında bana bazı arkadaşlar farklı kanallardan, işte Instagram olsun, Twitter olsun, resmi sayfalarımız var kanalın sayfasında. Resmi kanallarımızdan bana ulaşıp soru sormaya çalışıyorlar. O arkadaşlar yorumlarını bana videonun altına yazarlarsa benim görmem ve cevaplamam daha kolay oluyor. Özel de olsa bu sorular yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama Instagram olsun, Twitter olsun o tarz mecralardaki iletişimlerimi genelde iş odaklı gerçekleşiyor. O sebeple kişisel soruları maalesef cevaplayamıyorum. Yorumları her türlü kullanabilirsiniz. Çekinmeyin. Durumlar bu şekildeydi. Kısa bir haftalık özet oldu. Aynı zamanda önümüzdeki hafta için de güzel bir ışık oldu diye düşünüyorum. Hepinize tekrardan mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.